Türkiye Doğu Akdeniz'de kendi hak ve menfaatlerinden zerre ve milim bu hakların, bu menfaatlerin şu veya bu şekilde ters gözle, art niyetli bakılmasına dahi asla müsaade etmeyecektir.
Yunanistan uluslararası hukuku hiçe sayarak Doğu Akdeniz'deki gerilimi tırmandırmaya devam ediyor. Türkiye ise kararlı duruşundan taviz vermiyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Mersin'de Kıbrıs Su Temin Projesi'nde konuştu. Akdeniz Fırtınası tatbikatına katılan Mehmetçiğe seslendi.
Şu anda tatbikat devam ediyor biliyorsunuz Kıbrıs'ta. Yine Kıbrıs açıklarında Türk Silahlı Kuvvetleri ile yine Kıbrıs birlikte yürüttüğü, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin birlikte yürüttüğü Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası. Biz gemiden de Mavi Vatan'dan da buradan Mehmetçiklerimize de selam olsun diyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası tatbikatı planlandığı şekilde son gününde de devam etti. SAT ve SAS komandoları Akdeniz'in mavi sularında tatbikatın senaryolarını gerçekleştirdi. Görüntülerde denizden karaya çıkarma yapan timler hedefi imha ederek görevlerini tamamladı.